Şunu da şöyle koyalım. Şimdi Said'e küçük bir sürpriz yapacağım. Ona şöyle küçük en sevdiği fındık lahmacundan aldım ve boyama kitabı aldım ikisi için. Şimdi onlara minik bir sürpriz yapalım. Said, Erva gel buraya, size küçük bir sürprizim var. Koşun. Ta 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 ta. Ne bu? Senin en sevdiğin şey.
Ben bu sütü içeceğim. Ama
Fındık lahmacun. Bir de sana boyama kitabı aldım.
bu da bir bakabilir miyim?
Bak.
Ben zaten okumaya artık çok biliyorum.
Evet.
Okuyabilirim.
Erva direkt meyve suyunu saldırdı.
Bir şey söyleyeyim mi etkinlik?
Nasıl? Güzel mi?
Aa, kolum içinde ya.
Evet, bak.
Çalışma defteri de olabilir.
Hem etkinlik yaparsın, hem boyama yaparsın, hem de okursun.
Ben bunu içeceğim. Ben bunu içeceğim.
Değil mi anneciğim?
Evet. Neydi?
Bakayım. Çok güzelmiş.
Ben is Deniz.
Bak ne diyor? Burada ne yazıyor? Hem boyama, hem aktivite, hem de hikaye var içinde.
Ee, ya bir çık.
İstersin? Sen bunu boya.
Ben de dur yok.
Sen de bence bu ikisini boya.
Tamam.
Ama her gün şeyi yapmayacağız. Bak bir günde bütün sayfaları boyamayacağız. Her gün bir sayfa boyayacağız, bir sayfa okuyacağız, tamam mı?
Etkin. Hı hı.
O zaman tekrar geldiğinde sana tekrar serisini alacağım zaten. Tamam mı? Şimdi birazdan sana bunları fırına açacağım.
Bir şey söyleyeyim mi? Kaç?
Fırına atacağım sana bunları.
Bir şey söyleyeyim mi?
Güzelce karnını doyur.
Bir ve üç yaş. Sesini duyuyor mu?
Hayır hayır. Burada yaş şeyi yok. Bu zaten sen tam size göre.
Bir, bir yaş üzeri, üç yaş üzeri.
Hayır hayır, burada ne yazıyor?
Bak bunun sesini duyuyor mu?
Üçü bir arada. Üçü bir arada ne? Bak şurada diyor ki hem boyama hem aktivite hem hikaye. Yani üçü bir arada.
Bunun sesini duyuyor mu?
Anladın mı? Duy bakayım sesini.
On tane var.
Salla.
Nerede?
Size alın gidin odaya. Ben de size lahmacunu pişirip getiriyorum.
De. Bütün Türkiye.
Tamam mı? Hadi koşun bakayım. O zaman bir sayfasını sen. Hı?
En az ama kopartmam ben.
Bir sayfasını sen, diğer sayfasını Erva boyasın.
Ama
Yoktu. Bundan bir tane daha olsaydı Erva'ya da alırdım. Ama bence siz kardeşçe biliyorsunuz ne yapacağınızı, değil mi?
sen ne ne yedin?
Bir tanesini bunu Erva boyadıktan sonra ya da sen bunu boya, Erva da diğerini boyasın, tamam mı?
Ben denizi boyuyorum.
Tamam.
Bastırmadan.
Hadi boya bakalım.
Taş, taş.
Taşırmadan düzgün bir şekilde boya.
Güzel boyuyorum ben.
Güzel güzel boya. Ama çizme, onunla sen çizme. Olmaz o.
O, o göz rengi.
Bence Erva da şeylerini boyasın.
Bak. Baloncuk.
Gözlerini.
Var.
Var.
Yok.
Yunus balığı hangi renk olur? Hayır, gri rengi olur. Pembe olur mu hiç?
Hayır gözleri var ya. Göz rengi değil mi?
Bunlar fok balığıydı değil mi? Yunus balığı mıydı?
Hı hı. Ya bu boyamıyor.
Fok balığı mıydı?
Balığı.
Foktu değil mi? Evet. Bunlar çok tatlı oluyor.
Hı hı. Diğer gözünü de hangi renk?
Baksana girmiş.
Hangi rengi çıkaracaksın?
Lila rengi var bende, biliyor musun? Göstereyim mi?
Tamam, istediği rengi boyasın bakalım.
Anne bak sana lila rengimi göstereyim.
Bakayım. Ya, çok güzelmiş.
Bak boyamasını.
Tamam, o zaman ben şimdi sizin yemeklerinizi hazırlayayım. Tamam mı? Siz de boyama yapın.
Hı? Çok güzel.
Hadi.
Çekiş.